Evet, ceza infaz kurumlarında çalışan gönüllülerden oluşan üç yüz yirmi altı kişilik on bir CEKUT ekibi Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından enkazda arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Depremlerin ilk anından itibaren bölgede çalışmalarını sürdüren ekipler kırk kişiyi de enkazlardan sağ olarak çıkarmayı başardı. İlk gün Erzurum'dan deprem bölgesine geçtiler. Yollar kapalı olduğu için Malatya'da mahsur kaldılar. Tünellerde çünkü göçme olmuştu. O arada da vakit kaybetmemek için Malatya'daki enkazlara müdahale ettiler. Malatya Şehir Hastanesi yakınındaki
Erzurum'dan geçen ekibimizle Malatya'da mahsur kaldık. E, tünellerde bir göçme olmuştu. E, o arada da vakit kaybetmek istemedik. E, Malatya'daki enkazlara müdahale ettik. E, Malatya'daki şehir hastanesinin yanındaki bir enkaza giriş yaptık. Oradan bir e, vatandaşımızı canlı olarak çıkarttık. İki vatandaşımızın da cansız bedenlerini çıkarttık. Daha sonra yolun açıldığı bilgisi bize verildi. Derhal diğer ekiplerimizle beraber koordineli bir şekilde e, Maraş'a hareket ettik. E, İlk etapta Kayseri ve Adana ekiplerimiz e, Maraş'ta konuşlandılar. E, Onlar AFAD koordinesinde. E, AFAD'ın görev verdiği enkazlarda derhal göreve başladılar. İçlerinde iki ekibim hafif seviye kentsel arama kurtarma akreditasyon eğitimini tamamladılar. Bir ekibim orta sınıf arama kurtarma akreditasyon eğitimini tamamladılar. Bu anlamda eğitimlerimiz tam bir şekilde gittik. Zaten ekipman konusunda hiçbir sıkıntımız yoktu. Yaklaşık kırk kişi direkt bizim müdahale ettiğimiz ve enkazdan canlı olarak çıkardığımız vatandaşımız. Bunun yanında da diğer enkazlara da destek verdik.
Tüm ekibi hazır hale getirdim ve derhal yola çıktık. Ekipmanlarımızı, personelimizi hazırlayarak yola çıktık. Zorlu bir süreçte tipiye yakalandık vesaire. Yine de bir an evvel e, Maraş'a yetişmeye çalıştık. Gittiğimizde e, AFAD Koordinasyon Merkezi'ne gittik. E, orada bize Trabzon Caddesi'nde bulunan e, Anadolu Apartmanı görev olarak verildi. Derhal intikal ettik. E, aşırı bir yağmur yağışı vardı. Yine de görevimizi en iyi şekilde ifa etme amacıyla derhal ulaştık. İlk gittiğimizde e, bir kız çocuğu sesine ulaştık. Orada etraftan bize tarif ettiler, işte şuradan ses geliyor vesaire. Akabinde direkt çalışmaya girdik. E, üç buçuk saatlik bir çalışma neticesinde anne ve kızına Gizem Nur ve Emine abla dediğimiz onlara ulaştık. E, kızımızı üç buçuk saatin sonunda çıkarttık sağ salim. Ambulansa teslim ettik. Akabinde sekiz saatin sonunda da annesine ulaştık. Onu da sağ salim çok şükür ambulansa teslim ettik. Tabii bir taraftan kazıyoruz, sürekli sürprizlerle karşılaşıyoruz. E, betonu kırıyoruz, demir parçaları çıkıyor karşımıza, onu alıyoruz, mobilya parçaları çıkıyor vesaire. Azimli bir şekilde arkadaşlar ellerinden geldiğince fedakarca o yağmura rağmen e, çalışmamıza devam ettik. En sonunda kızımızın sesi artık netleşmeye başladı ve ben seslendim, e, molozların arasında bana parmaklarını göster, nerede olduğunu tam olarak saptamak için. İlk olarak böyle parmaklarını gördüm molozların arasında. on iki yaşında bir kızımızı. O unutamayacağımız bir anda.
Onu görmemiz zaten bizim motivasyonumuzu daha da artırdı.
Esençam Apartmanı'nda çalıştığımız esnada canlı sesi duyulduğu üzerine, ihbar üzerine gittiğimiz zaman e, Ayşe Hanım ve e, küçük oğlu Berat vardı e, gaz altında kalan. Biz e, o esnada Ayşe Hanım'la Berat'a ulaştıktan sonra Ayşe Hanım çok rahat bir şekilde çıkartabilecekken Ayşe Hanım lütfen beni değil önce çocuğumu çıkardın dediği anda e, gerçekten e, annelerin annelik duygusunun ne kadar e, büyük olduğunu orada tekrar gördük. Berat'ı çıkardıktan sonra da Berat'ın küçük bir kuşu olduğunu, işte kafeste e, kırıldığı için eliyle muhafaza ettiğini gördük. E, Berat'ı çıkardık. Berat'ı çıkardıktan sonra sağlık ekiplerine teslim ettik. Berat'ın bizden ricası lütfen kuşumu da getirin oldu. Ambulans içerisinde kuşum gelmese ben de gitmek istemiyorum diye bir şey olmuş. Daha sonrasında zaten kuşunu teslim ettik.
Görev süremizde enkaz bilgileri, enkazdan çıkarılan canlı ve e, vefat sayılarımızı e, toparladık. E, lojistik anlamında enkazda çalışan ekiplerimizin e, ihtiyacı olduğu ekipmanları tedarik etme aşamasında Genel Müdürümüz CEKUT Büro olarak e, görevimizi idrak ettik. Fiziki anlamda zarar gören herhangi bir yaralanma durumu e, söz konusu olmadı ekiplerimizde. Ancak psikolojik anlamda daha sonrası için e, Genel Müdürlüğümüzce psikolojik anlamda destek vermek üzerine bir çalışma yapıldı.